Merhaba arkadaşlar, hareket testinin çözümleriyle başlıyoruz. Birinci sorumuzda demiş ki, doğrusal bir yönde hareket eden K aracı için başlangıç anında X konumunda 0t aralığında sabit hızlı bir hareket yapıyor. 0-2t aralığında aldığı yol ise toplamda 2x. Bu bilgilere göre K aracına ait bu grafiklerden hangileri olabilir? Şimdi birinci grafiğimiz, zaten bu grafiklere dikkat ederseniz bu grafiklerin hepsi arkadaşlar nedir? Konum zaman grafiğidir. Dolayısıyla başlangıçta x konumunda olacağı için hareketin t eşittir 0 andaki konumu x konumu olacak. Bu olur, olur ve olur. Üçünde de bu sıkıntı yok. 0 t anında ne yapıyor bu adam? Sabit hızla gidiyor. Şimdi sabit hızla gidiyorsa arkadaşlar ne yapacaktır? Her bir saniyede eşit miktarda yer değiştirme yapacaktır. Dolayısıyla konumu ne yapacaktır? Konumu düzgün değişecektir. Dolayısıyla ne yaptı burada? Konum düzgün bir şekilde gitti. Evet, burada da konum düzgün bir şekilde sabit hızlı gidiyor. Ama dikkat ederseniz 3. de 0 t anında bu adamın konumu değişmiyor. Konum değişmiyorsa bu adam burada ne yapıyor arkadaşlar? Bu adam duruyor. Ama bize duruyor demiyor. Sabit hızla gidiyor diyor. Dolayısıyla 3. grafiği buradan eledik. Toplamda 0-2 t anında aldığı yol ne kadar? 2x. 2x olacaksa demek ki ilk konumla 2t anında geldiği konum arasındaki mesafe 2x olacak. Yani ne oldu burada? Artı x'ten nereye gitti? Eksi x'e gitti. 2x'lik yol aldı. Doğru mudur? Doğrudur. Burada ne yaptı? Arkadaşlar burada yer değiştirme olmadı. Yani buradan ne yaptı? Artı x'ten 2x'e gitti. Sonra 2x'ten geri buraya geldi. Yalnız burada yer değiştirmesi demiyor. Ne diyor? Aldığı yol. Alınan yol nasıl büyüklük arkadaşlar? Skaler büyüklük. Dolayısıyla bu araç x'ten 2x'e giderken x kadar yol aldı. Sonra dönüşte de yine bir x kadar yol aldı. Yani burada da ne yaptı? Burada da 2x yol aldı. Dolayısıyla K aracına ait ne olabilir? Hem 1 hem 2. Yani cevabımız Bursa olacaktır. İkinci sorumuz demiş ki doğrusal bir yörüngede hareket eden aracın konum zaman grafiği vermiş. Bakalım arkadaşlar konum zaman grafiği ne diyor? Araç nerede? Sıfır konumunda. Ne yaptı? Sıfır konumda durdu, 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 durdu. Hareket etmedi. Sonra ne yaptı? Sabit hızla x konumuna gitti. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu bizim konum grafiğimiz gibi düşünün. Araç başlangıçta sıfır konumdaydı. Orada t süre bekledi. Sonra o sıfır konumundan ne yaptı? X konumuna sabit hızla gitti. Çünkü grafik doğrusal. Sonra x konumundan ne yaptı? Tekrar sıfır konumuna geldi 3t anında. Sonra da 3t'de 4t arasında ne yaptı? Sıfırdan eksi x'e geldi. Yani bu konuma geldi. Aldığı yol ve yer değiştirmeyi soruyor. Şimdi aldığı yol nasıl büyüklük arkadaşlar? Skaler büyüklük ve aldığı yolu bulurken ne yapacaksın? Gittiği yolları direkt toplayacaksın. Dolayısıyla bu adam ne yaptı? Burada x kadar gitti. Şurada x kadar gitti. Sonra burada x geri döndüğü için orada da bir yol aldı. Sonra bir x daha geriye doğru gittiği için toplamda aldığı yol ne kadar arkadaşlar? Toplamda aldığı yol 3x. Ama yer değiştirme nedir? Yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki mesafedir ve vektörel büyüklüktür. Başlangıç neydi? Sıfır konumuydu. Son nokta ne oldu? Son nokta eksi x oldu. O zaman yer değiştirmesi nedir arkadaşlar? Yer değiştirmesi eksi yöne doğru x kadardır. Yani eksi x olacak. Cevabımız Ceyhan'dır.
Üçüncü sorumuz. Bir araç yatay düzlemde düzgün doğrusal hareket yapıyor. Şimdi arkadaşlar düzgün doğrusal hareket nedir? Sabit hızlı harekettir. Yatay düzlemde gidiyor ve bu adam hızının büyüklüğünü ne yapmayacak? Değiştirmeyecek. Dolayısıyla hızının büyüklüğü değişmediği için ne olacak? İvme sıfırdır, doğrudur. Araç eşit zaman aralığında eşit yollar alır. Yatay bir yolda gittiği için ve düzgün doğrusal hareket yaptığı için ne olacaktır? Eşit sürelerde eşit yer değiştirmeler, eşit yollar alacaktır. Doğrudur. Eşit zamanında aldığı yol sürekli artmaktadır. Hayır, aldığı yolun sürekli artması için bu aracın hızlanan bir hareket yapması lazım. Düzgün doğrusal hareket dediğimiz hareket sabit hızlı harekettir. Dolayısıyla burada her saniyede aldığı yol hep aynı miktardadır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 Denizli olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz konum ile ilgili olarak vektöreldir. Evet, konum nedir arkadaşlar? Vektöreldir. Yani konum dediğimiz şey nedir? Mesela şöyle bir A noktası olsun. Dedi ki bana bunun konumunu ver. Mutlaka konumu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bir referans noktasına göre belirlememiz lazım. Mesela şurası benim referans noktam olsun. O zaman işte referans noktasından o cismin bulunduğu yere çizdiğim şu bizim ne olacaktır? Konum vektörü olacaktır. Türetilmiş bir büyüklüktür. Konum vektörü arkadaşlar ne olacaktır? Konum vektörümüz evet türetilmiş. Yani alınan yol skalerdir ama konum nedir? Konum türetilmiştir. Çünkü referans noktasına göre yeri ne yapacaktır? Değişecektir. Referans noktasına göre değişir. Evet, sonuç konum dediğimiz şey nedir? Referans. Mesela O noktasına göre A'nın konumu farklıdır. Mesela B noktasına göre A'nın konum vektörü ne olacaktır? Farklı olacaktır. Seçilen referans noktasına göre ne olacaktır? Bu B'ye göre konum vektörüdür. Bu da O noktasına göre konum vektörüdür. Cevabımız Edirne olacaktır. KLM araçları, ops geri gel. Evet, KLM araçları konum zaman grafiği vermiş. 0 T aralığında sabit hızla hareket yapmıştır. Arkadaşlar araç sabit hızla gidiyorsa, yani hızının büyüklüğü sabitse her saniyede ne yapacaktır? Eşit miktarda yer değiştirecektir. Eşit miktarda yer değiştirdiği için konum zaman grafiğimiz nasıl olacaktır? Konum zaman grafiğimiz şu şekilde, hatta grafik şöyle çizimde. Konum zaman grafiğimiz ne olacaktır? Konumuz zamanla düzgün bir şekilde değişecektir. Yani grafik ne olacaktır? Bu şekilde artı yöne gidiyorsa artı yönde doğrusa veya eksi yöne gidiyorsa aşağı doğru doğrusu olacaktır. Mesela K ne yapıyor? K artı yönde gidiyor. Çünkü başladığı konumdan artı kabul ettiğimiz yere doğru gitmiş ve nasıl gidiyor? Sabit hızla gidiyor. Niye? Her saniyede eşit miktarda, yani her saniyedeki yer değiştirmesini eşit olduğu için sabit hızlıdır. M de aynı şekilde, o da eksi yöne sabit hızla gidiyor. Ama L'ye dikkat ederseniz L ne yapmıyor? Konumunu değiştirmiyor. Yani L hareket etmiyor ki. L burada ne yapıyor arkadaşlar? L burada duruyor. Dolayısıyla sabit hızla hareket eden kimdir? K ve M'dir. Cevabımız Denizli olacaktır. Doğrusal bir yolda hareket edenin hız zaman grafiği verilmiş. Arkadaşlar hız zaman grafiği veriliyorsa zaten dikkat edin. Ortalama hızlarını soruyor. Şimdi ortalama hızı nasıl bulabilirsin? Toplam yer değiştirme bölü toplam zamandan bulabilirsin. Yani bu adamın ortalama hızını bulmak istiyorsan o süre zarfındaki toplam ne kadar yer değiştirdiyse bunu toplam geçen zamana bölüp ortalama hızı bulabilirsin. Ya da sabit ivmeli bir hareket yapıyorsa, yani hız düzgün değişiyorsa ortalama hızı kısaca yöntem olarak ne yapabilirsin? Ortalama hızı şöyle de bulabilirsin. Sabit ivmeli bir hareket, yani ivme sabitse düzgünse.
İlk hızla son hızı toplayıp 2'ye bölebilirsin. Mesela şöyle düşün, grafikte bir değer vereyim. Burası 0 zaten. Buradaki hız değerine 20 diyeyim. O zaman birinci bölgede ne oluyor arkadaşlar? Bu aracın hızı 0'dan 20'ye çıkıyor. Ve nasıl? Düzgün. Yani grafik eğimi sabit, yani ivme sabit bir şekilde düzgün bir hızın şekilde arttırıyor. O zaman buradaki ortalaması ne olacaktır? 0 ile 20'nin ortalaması olacaktır. Yani 0 ile 20'yi topla böl 2'ye 10'dur. İkinci bölgede zaten sürekli 20'lik hızla gidiyor. Dolayısıyla ortalaması ne olacak? İlk hızda 20, son hızda 20. Toplayıp 2'ye bölersem zaten ortalaması da 20 olacak. Üçüncü bölgede de hız 20'den 0'a düşüyor. Dolayısıyla buradaki ortalamamız da ne olacak? 0 ile 20'yi topladım. Böldüm 2'ye 10. Dolayısıyla V2 büyük olacak. 1 ile 3 eşit olacak. Cevabımız Bursa olacaktır. Yedinci sorumuz. Merve çantası sırtına takıp şekildeki gibi yatay bir yolda yürüyerek okula gidiyor. Merve yerdeki durgun gözlemciye göre öteleme hareketi yapıyor. Evet, Merve ne yapıyor? Buradan yatay yolda ilerleyip okuluna doğru gidiyor. O zaman yerde duran bir gözlemciye göre, mesela O noktasındaki gözlemciye göre ne yapıyor? Öteleme hareketi yapıyor. Çanta Merve'ye göre öteleme hareketi yapıyor. Şimdi çanta Merve'ye göre, yani burada konum olarak kimi seçiyoruz? Referans noktası olarak Merve'yi seçiyoruz. O zaman Merve ne yapıyor? Hop çantasına bakıyor. Nerede çanta? Arkasında. Merve biraz sonra ilerledi. Ne yaptı? Buraya geldi. Çantaya baktı. Çanta nerede? Yine aynı yerde. Biraz sonra Merve buraya geldi. Ne yaptı? Çantaya baktı. Çanta yine aynı yerde. Dolayısıyla çantanın Merve'ye olan uzaklığı zamanla değişmediği için o zaman çanta Merve'ye göre ne yapıyor arkadaşlar? Duruyor. Öteleme hareketi ne yapmıyor? Yapmıyor. Çanta yerdeki gözlemciye göre hareketsizdir. Yerdeki gözlemciye göre ise çanta neredeydi? Buradaydı. Biraz sonra yerdeki gözlemciye göre çanta buraya geldi. Biraz sonra yerdeki gözlemciye göre çanta buraya geldi. Yani yerdeki gözlemciye göre çantada ne yapıyor? Çantada öteleme hareketi yapıyor. Durgun, hareketsiz değildir arkadaşlar. Çünkü seçilen referans noktası olan uzaklığı zamanla düzgün bir şekilde değişiyor. Dolayısıyla öteleme hareketi yaptı. Cevabımız Adana olacaktır. İvmeli hareket eden bir aracın demiş. İvme demek ne demekti arkadaşlar? İvme demek birim zamandaki hız değişimi demekti. O zaman bu adam ivmeli hareket yapıyorsa hızı ne yapıyordur? Değişiyordur. Ha bu büyüklük olarak olabilir. Yani hızın zamanla arttırabilir, hızın zamanla azaltabilir. Veya yön olarak olabilir. Sonuçta hız vektörel olduğu için büyüklüğü değil ama yön değiştiği için o da ivmeli bir harekettir. Hangileri doğru olabilir? Hız artar. Evet, ivmeli hareket yapıyorsa hızı değişecektir, artabilir. Hızı azalabilir. Evet, azalır. Hızı değişmez. Hayır arkadaşlar, ivme demek zaten hız değişimi demektir. Hızı değişmiyorsa o zaman ivmeli bir hareketten ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Hocam az önce dediniz ki şöyle dediniz. Hızın büyüklüğü değil ama yönü değişiyorsa da, yani mesela bu aracın hızı ne? Hızı 20. Biraz sonra cismin hızı ne? Hız buraya doğru 20. Biraz sonra cismin hızı ne? Buraya doğru 20. O zaman burada işte yine ivmeli bir hareket dediniz. Çünkü vektörel olduğu için ne yapıyor? Yine bir hız değişimi, yön değişimi oluyor. Ama işte zaten bize sürati değişmez deseydi kabul ederdim. Yani o hız büyüklüğü değişmeyebilir. Ama hızın yönü değiştiği zaman da vektörel büyüklük olduğu için ne oluyor? Yani yine hız değişmiş oluyor. Dolayısıyla hangisi doğru olabilir? 1 ve 2 doğru olabilir. Cevabımız Denizli olacaktır.
Dokuzuncu sorumuz demiş ki doğrusal bir yörüngede sürekli aynı yönde hareket eden bir araç T1 sürede V süratiyle, T2 süre 2V süre, T3 süre 4V süratiyle hareket ediyor. 3 büyük 2 büyük 1 olduğuna göre tüm hareket boyunca aracın ortalama sürati hangileri gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar ortalama sürat nedir? Ortalama sürat toplam yer değiştirme bölü toplam zaman diyeceğiz. Toplam aldığı yol bölü toplam geçen zaman. Şimdi doğrusal bir yol olduğu için yer değiştirmesiyle alınan yolu aynı kabul edebilirim. Peki sürelere baktığım zaman T3 büyük, T2 büyük, T'ymiş. O zaman şöyle düşünün. T1'e ben T diyeyim. İkinci zaman alanına 2T diyeyim. Üçüncü zamanına 3T diyeyim. Sonuçta kafadan bir değer verdim. Peki ne yaptı? T1 süre boyunca V süratiyle giderken orada aldığı yol ne kadardır? Orada aldığı yol V çarpı T'lik yol aldı. Ne kadar süre boyunca? T süre boyunca. T2 süre ne yaptı? Yani 2T süre boyunca 2V hızıyla gitti. O sırada aldığı yol ne olacak? 2V hızıyla 2T süre gittiği için 4VT'lik bir yol alacak. Ne kadar sürede? 2T'lik sürede. Üçüncü zaman aralığında ne yaptı? Orada da 4V hızıyla 3T süre boyunca gitti. Yani ne yaptı? 12VT'lik yol aldı. Ne kadar sürede? 3T. O zaman sen bu adamın ortalama süratini bulurken toplam yer değiştirmelerini toplarsın. Toplam ne kadar yol aldı? 12VT, 4VT, 17VT'lik yol aldı. Ne kadar sürede aldı toplamda? 3, 2, 1, toplamda 6T'de aldı. Yani ortalamamız ne olacaktır? 17 bölü 6 olacaktır. Bu arkadaşlar ne olur? Bu 2V'den nedir? Daha büyüktür ama 3V'den de küçüktür. Yani 2V ile 3V arasında bir değer olur. Hocam ama şıklarda bunlar yok. Çünkü ben bu değerleri zamanları kafadan verdim. O zaman burada dikkat çeken olay ne? Şu. Şimdi bu adam burada ne yaptı? V süratiyle gitti. Burada neyle gitti? 2V ile gitti. Burada neyle gitti? 3V ile gitti. O zaman bir kere şöyle düşün. Ortalama hızımız yani hep 2V ile gitseydi ne olurdu? Hep ortalaması 2V olurdu. Eğer burada 3V süratiyle gittiği zaman ile V süratiyle gittiği zaman da aynı olsaydı hani bunların ortalamasında 2V olarak ne yapabilirdik? Ortalama olarak bulabilirdik. Ama burada en hızlı 3V süratiyle en uzun süre gittiği için ortalama hızı ne olacaktır mutlaka? 3V'ye daha yakın olacaktır. Yani bu aracın ortalama hızı arkadaşlar kesinlikle ne olacaktır? 2V'den büyük olacaktır. 3V'den ise küçük. 2V ile 3V arasında bir değer alacaktır. Dolayısıyla bir kere V olma şansı yok. Peki 2V olma şansı veya 3V olma şansı. Pardon, 3V demişim, şurası 4V olacaktı. Evet, T3 süre boyunca 4V ile gidiyor. Çünkü zaten bize göre 3V olamaz yani. Dolayısıyla 4V süratiyle gittiği için ne olacaktır o zaman? 4'e daha yakın olacak. Yani ortalaması ne olacaktır? 2V ile 4V arasında bir değer olacaktır. 2V de olmaz. Ne olabilir? Yalnızca 3. öncülümüz olabilir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. 10. sorumuz. Doğru boyları sırasıyla 4 metre ve 6 metre olan X, Y araçları. X'in boyu 4 metre, Y'nin boyu 6 metre. Aralarında kaç metre var? 50 metre var. Hızları ne? 30'a 18. Buna göre Y diyor tamamen ne kadar süre geçer? Şimdi arkadaşlar şöyle düşün. Her saniyede öndeki araç ne yapacak? Öndeki araç bir 18 metre gidecek. Çünkü hız 18 metre bölü saniye. Yani aradaki mesafeyi 18 metre ne yapacak? Açacak. Arkadaki araç ne yapacak? Her saniyede 30 metre gidecek. Yani ne yapacak? Bir, öndekinin açtığı o 18 metreyi kapatacak.
30 metre gittiği için artı üzerine ne yapacak? Artı üzerine bir 12 metre daha gidecek. Yani her saniyede aslında aradaki mesafe ne kadar kapanmış olacak? 12 metre kapanmış olacak. Yani aynı yöne gidiyorsa ne yapabilirsiniz? Bunların hızlarının farkını alabilirsiniz. Yani ikisinin de hızından 18'i çıkarırım. Ne olacaktır? Sanki bu araç duruyormuş, bu da 12 metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi düşünebiliriz. Aynı yöne gidiyorsa hızlarının farkını alabilirim. Çünkü her saniyede o hızlarının farkı kadarlık aradaki mesafeyi ne yapacak? Kapatacak. Peki tamamen geçmesi için ne olması lazım? Arkadaşlar şöyle düşün. Tamamen geçmesi için 50 metre gittim. 50 metre gidince tamamen geçmiş olur muyum? Hayır. Ancak yakalamış olurum. Yani X aracın ön ucu Y'nin arka ucuna gelmiş olur. Sonra bir 6 metre daha gittim. Şimdi geçmiş oldum mu? Hayır. X'in ön ucuyla Y'nin ön ucu aynı yere geldi. Yani kafa kafaya geldiler. Tamamen geçmesi için ne olması lazım? X bir de kendi boyu 4 metre daha gitmesi lazım. Yani tamamen geçmesi için alması gereken yol aradaki mesafeyi kapatacak. Öndeki aracın boyu 6 metreye gidecek. Yetmez, kafa kafaya geldiler, bir de kendi boyu kadar daha gidecek. Yani toplamda ne yapacak? 60 metre yol alması lazım. Peki bunu hangi süratle, yani her saniyede aradaki mesafeyi kaç metre kaç metre kapatarak alıyor? 12 metre 12 metre kapatarak alıyor. Dolayısıyla geçmesi için geçen süreyi x eşittir v çarpı t'den sabit hızlı hareket gibi düşünürsem 60 eşittir 12 çarpı t'den t'miz buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? 5 saniye olarak bulacağız. Cevabımız Ceyhan olacaktır. 11. sorumuz. Emir ve Enes Ankara'dan İstanbul'a gideceklerdir. Emir hava yolunu, Enes ise karayolunu tercih etmiştir. Aynı noktadan harekete başlayan Enes yola çıktıktan 4 saat sonra Emir uçağa binmiş ve 1 saat sonra Enes ile İstanbul'da aynı noktada bulmuş. Yani Emir de Enes de aynı yerden başlıyor. Yalnız ne yapıyor? Burada Emir hava yoluyla gidiyor. Enes yola çıkıyor. Enes yola çıkıyor, gidiyor, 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 gidiyor. Bu bekliyor, 4 saat bekliyor. Gitsin kardeşim diyor. Ben hava yoluyla gideceğim. Sonra bu da uçağa biniyor. Ve ne yapıyor? Aynı noktaya geliyor. Uçağa binip ne yapıyor? 1 saatte gidiyor. Öbürü ise 4 saat zaten gitti. 1 saatte havada giderken yok. Toplam 5 saatte ne yaptı? Aynı noktaya ne yaptılar? Ulaştılar. Emir ve Enes için neler eşittir? Süratler eşit midir? Sürat nedir arkadaşlar? Birim zamanda alınan yoldur. Şimdi ikisi de yol olarak aynı yolu almalı. Hayır, aynı yolu almadı bir kere. Niye? Biri hava yoluyla gitti. Sonuçta dümdüz doğrusal bir yol izlemiştir. Diğeri ise yol olarak ne yaptı? Karayolunu takip etti. Karayolunu izlerken de dümdüz bir yol izlemeyecek. Artık rotaya göre artık virajlarda şunlarda bunlarda dönüp buraya gelecek. Dolayısıyla aldıkları yol aynı değil. Aldıkları yol aynı olmadığı için ne olur? Süratleri aynı olmaz. Hız dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Birim zamandaki yer değiştirmedir. Peki buradaki yer değiştirme ikisi içinde ne? Aynı noktadan başlayıp aynı noktaya geldiler. Yani ikisinde yer değiştirmesi ne arkadaşlar? Pardon. İkisinde yer değiştirmesi birbirine ne olacak? Eşit olacak. Sonuçta aynı noktadan aynı noktaya geldiler. Yer değiştirmeleri kesinlikle eşit. Peki hız için ne deriz? Hız birim zamandaki yer değiştirmedir. Yani yer değiştirme bölü geçen zaman. Tamam, ikisi de aynı yer değiştirmeyi yaptı. Yalnız o yer değiştirmeyi biri 1 saatte yaptı. Diğeri ise o yer değiştirmeyi 5 saatte yaptı. O yüzden hızları nedir arkadaşlar? Eşit diyemeyiz. Cevabımız yalnız yer değiştirmeleri yani Ceyhan olacaktır.
Evet, kalan sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz.